Cihangir'de e, Murat Özdemir diye bir arkadaşımız vardı. Bunun bir ofisi var. İşsiz gazeteciler oraya gider, orada gevezelik ederdik. Ahmet Kaya bir günü gittim baktım bir masa var ama nasıl biliyor musunuz? Hiç abartmıyorum. Uzun bir masa. Yanında şahane bir kadın. Kadına mı bakarsın, yemeklere mi bakarsın? Şaşırıyorsun. Gittik, beş bin liralıklar yeni çıkmış, beş milyonluklar. Ondan sonra Ahmet Kaya dedi ki, ulan dedi, ne içersin dedi. Dedim ki, biz Marksistler dedim viski içeriz. Dedi ki, sana dedi eğer dedi fondip yaparsan dedi beş milyon. Alırım dedim beş milyonu. Olur dedi. Bir fondip yaptım. Hiçbir şey yok. beş milyonunu aldım. Neyse bir tane daha dedim içeyim mi dedim. İçersin içemezsin. Bir tane daha içtim ama bu uzun bir sohbet, tartışmalı. Fakat başım dönmeye başladı. Bir uyandım, Taksim İlk Yardım'dayım. Bir kolumda sarı bir serum, bir kolumda <laughs> başka bir serum. Ahmet Kaya kafayı üşütüyor. Ulan ölürse ben ne, ne diyeceğim yani, bu çocuk ölüp gidecek. Yani müsebbibi kim? Ahmet Kaya falan. Doktor geldi dedi ki bu çılgınlık niye? Dedim ki sen hiç hayatında çılgınlık yapmadın mı dedi. Dedi yaptım ama ölümüne yapmadım dedi. Böyle bir çılgın ölümüne yapmadım. Neyse ee, biz orada yirmi dört saat müşahede altında kaldık. O gün bugün viski <laughs> Pası Ahmet Kaya'yla çok anılarımız vardı. Ee, Ahmet Kaya içerdi, yemezdi. Ama içki masası çok zengindi. Yani oturduğumuz zaman yaz, kış belki on on beş çeşit meze vardı. O içeride biz yerdik <laughs> yani. <laughs> O içe, Cevat Korkmaz falan tanır mısınız? Cevat Korkmaz'ı. Cevat Korkmaz, ben, e, Murat Özdemir böyle bir e, ekiptendik. Yani öyle güzel bir şeydi yani.